Merhaba arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İsveç usulü tarçınlı çörek yapacağız. Malzemelere geçelim. Hamuru için 3 su bardağı ılık süt, 1 çay kaşığı tuz, isteğe bağlı, 150 gram oda sıcaklığında tereyağı, 1 yumurta, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket maya, alabildiği kadar un, kulak memesi yumuşaklığına gelmesi yeterli. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Sütümüzü ekliyoruz. 3 su bardağı. Şekerimizi ekliyoruz. Yumurtamızı ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Tereyağımızı ekliyoruz. En son mayamızı ekliyoruz. Bu kadar yeterli. Unumuza geçiyoruz. Alabildiği kadar un, yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz hazır. Bu kıvamda olacak. Hamurumuzun ağzını kapatıyoruz. 45-50 dakika dinlenmeye alıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzun içini hazırlıyoruz. Tereyağımızı koyuyoruz. 200 gram tereyağı, 1 su bardağı toz şeker ekliyoruz. 1 yemek kaşığı tarçınımızı koyuyoruz. Hepsini birlikte harmanlıyoruz. İç harcımızı kıvama gelene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, iç harcımız bu şekilde. Diğer bölüme geçiyoruz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Hamurumuz kıvamına geldi. Şöyle bir alt üst ediyoruz.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu iki peze yapıyoruz. Böyle. Hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Evet. Hamurumuzu açtıktan sonra tekrar görüşürüz. Pezemi açtım. İki tane bu şekilde elde ediyoruz. Harcımızı sürmeye başlayalım. İçine her yeri kapanacak şekilde yayıyoruz. Evet arkadaşlar, içine sürdük. Diğer hamurumuzu üstüne seriyoruz. Her taraf kapanacak şekilde. Kesim işlemine başlıyoruz. Ortadan kesiyoruz. Dilimler halinde ince ince hamurumuzu kesiyoruz. Evet, kesim işlemimiz bitti. Böyle iki tane alıyoruz. Bu şekilde, bu şekilde iki taneyi sarıp şekil veriyoruz arkadaşlar. İki tane daha göstereyim size. Bu şekilde hamurumuzu şekillendiriyoruz. Tek kullanımlık kek kalıbı kullanabilirsiniz. Bir tane daha göstereyim.
Bu şekilde tepsinize de döşeyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tepsimize dizdik. Üzerine yumurta sarısını beyazını ayırmanıza gerek yok. Üzerine sürüyoruz. Birkaç tane yapayım, ben size göstereyim. Üzerine arkadaşlar şeker döküyoruz. Türkiye'de bulamayabilirsiniz bu şekeri. Bana yurt dışından geldiği için. Siz başka pasta süsleriyle süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yumurtamızı sürdük. Şimdi hamurlarımızı üstüne bir tane poşet örtüyoruz. Onun üzerine bir tane mutfak havlusu örtüyoruz. 10 dakika bekledikten sonra çöreklerimiz mayalandı. Önceden ısıtılmış 200 dereceli fırında pişiriyoruz. 10 ya da 15 dakika pişmesi yeterli. Evet arkadaşlar, çöreğimiz pişti. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.